Kardeşlerim, zikir nimetleri çeker, belaları def eder. Allah'ın zikri nimetlerin gelmesine ve belaların gitmesine vesile olur. Allahu Teala bunun hakkında Hac suresinde der ki İnna Allah yudafi'u anillezine amenu. Şüphesiz Allah iman edenleri korur. Yani bu kişinin iman gücüne ve kalitesine bağlıdır. İmanı ne kadar güçlü ve Allah'ı anmayı ne kadar çok yaparsa Allah ona o kadar da yardımcı olur. Zikir ibadetlerin yerine geçebilir. Bir gün fakirler peygamberimize gelip şöyle dediler. Bizim gibi namaz kılıyorlar, bizim gibi oruç tutuyorlar ama onların parası var. Yani zenginler hakkında konuşuyorlar. Onların parası var. Bu parayla hacca gidiyorlar, savaşa çıkıyorlar, sadaka veriyorlar. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizlere onlardan önce gidenlere yetişebileceğiniz ve sonrakilere geçebileceğiniz bir şey öğreteyim mi? Kimse sizin gibi olamaz ancak aynı yaptığınızı yaparsa. Ve sonra onlara zikretmeleri gerektiğini söyledi. Yani bunun çözümü zikirdir. Senin paran yok mu? Zengin değil misin? Allah'ı zikret. Senin için yeterlidir. Bir başka hadiste bir Arabi peygamberimize geldi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. İslam'ın hükümleri çok. Bana tek bir şey söyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyurdu. Allah'ı zikretmek sana yeter. Adam tekrar sordu. Yeter mi? Peygamberimiz evet sana yeter ve fazlasını da sana verir diye cevap verdi. Subhanallah. Yani tabii ki rükünlerin ve farzların dışında Peygamber o adama söylüyor. Sana Allah'ı zikretmen yeterlidir. Allah mustaan. Zikir işleri kolaylaştırır ve sıkıntıları giderir. Allah'ı zikretmek zor işlerin kolaylaşmasını sağlar. Sıkıntıları hafifletir ve zorlukları giderir. Zikirle zorluklar kolaylaşır, sıkıntılar azalır ve dertler çözülür kardeşler. Allah'ı anmak zorluklardan sonra rahatlık, sıkıntılardan sonra kolaylık ve üzüntülerden sonra sevinç getirir. Bunu bilmemiz gerekir.